Sevgili kursiyerler, otuz ikinci ünitemize hoş geldiniz. Bu ünitemizde hava ile ilgili İngilizce kelimeleri öğreneceğiz. Evet, ilk önce sorumuzdan başlayalım arkadaşlar. Hava nasıl diye sorarken what's the weather like diye soruyoruz. What's the weather like? Evet, şimdi cevaplar. It's sunny, güneşli. The sun is shining. Güneş parlıyor. It's a bright day. Ee, açık bir gün. Güneşli bir gün. Alta geçiyorum. It's cloudy. Bulutlu. There are a lot of gray clouds. Çok sayıda gri bulut var. Koyu bulutlar var. It's raining. Yağmur yağıyor. The roads are wet. Yollar ıslak. There is a lot of rain. Çok yağmur var. Sağa geçtim. It's windy. Hava rüzgarlı. The wind is blowing. Rüzgar esiyor. Evet, blowing'in geçmiş zamanı arkadaşlar blew. There is snow on the mountains and ice on the river. Dağlarda kar var. Nehir ise buz tutmuş. Ice on the river. Yani icy, buzlu. Buzlanmış. Evet arkadaşlar, a lot of veya a lot ve a bit of, a bit kelimemiz var. A lot of çok demek, a bit biraz demek. Şimdi bakalım bunları nasıl kullanıyoruz. Şimdi a lot of ve a bit of'tan sonra bir isim gerekli arkadaşlar. Verb'den sonra, yani bir fiilden sonra ise a lot veya a bit kullanıyoruz. A lot çok, a bit birazcık. A bit'i e, bir sıfattan önce de kullanabiliriz ama olumsuz bir anlamı var. Onu biraz sonra göstereceğiz. Evet, şimdi ilk önce şeye bakalım, isimlere bakalım. We had a lot of rain. Çok yağmur yağdı. Bizde çok yağmur yağdı. There is a bit of snow. Birazcık kar var. Evet, a lot of, a bit of dedik ve isim kullandık. It snowed a lot. Çok kar yağdı. It's raining a bit. Biraz yağmur yağıyor. It's a bit cold today. Bugün biraz hava soğuk.
It was a bit windy. Biraz rüzgarlıydı. Arkadaşlar, bit'ten sonra, a bit'ten sonra olumlu sıfat değil, böyle cold veya windy gibi e, bizim hoşumuza gitmeyen durumları anlatmak için anlatmak için kullanılan sıfatlar kullanıyoruz. Yani a bit sunny, a bit good olmaz arkadaşlar. Birazcık güneşli. Çünkü pozitif bir şey güneşli. Ama soğuk ve rüzgarlı biz olumlu olarak görmediğimiz için buralarda a bit kullanıyoruz. Evet, şimdi eşleştirme yapacağız arkadaşlar. Evet, it's demiş. Cold this morning. Bu sabah hava soğuk. It demiş arkadaşlar. Bize bir ne lazım? Yüklem lazım. Evet, it isn't raining diyeceğiz. Yani C diyeceğiz. Yağmur yağmıyor. The wind, rüzgar. Evet, E seçeneği var. E. Blew my hat off. Şapkamı uçurdu. The wind blew my hat off. Benim şapkamı uçurdu rüzgar. It isn't. Evet, çok rüzgarlı değil var. Bu oluyor. Evet. Hey arkadaşlar. It isn't very windy. Çok rüzgarlı değil hava. The sun, güneş parlar. Is shining, J. The sun is shining, güneş parlıyor. Evet, beşte bir soru var. Is demiş. Evet, o da B'de var. Is it bright and sunny outside? Dışarıda hava açık ve güneşli mi? Evet, there is a bit. Evet, Edirne seçeneği doğru. E. There is a bit of snow on the roads. Yollarda biraz kar var. There are lots of, çok ne olabilir? İsim lazım. Evet, o da A'da var. Clouds in the sky today. Bugün gökyüzünde çok fazla bulut var. A. It doesn't fiil lazım. Rain a lot here. Burada çok fazla yağmur yağmaz. F. And what's the weather like diyeceğiz. O da G. Hava nasıl? Oralarda üşüyor musun? Evet, what's the weather like?
Evet. Cümleleri yeniden yazacağız ama anlam aynı kalacak arkadaşlar. There was a lot of rain. It rained a lot. It isn't wet outside. Dışarısı ıslak değil. It isn't raining. Yağmur yağmıyor. Is the sun shining? Güneş parlıyor mu? Is it sunny? Hava güneşli mi? We often have snow. It often snows. Sık sık kar yağar. Bizde sık sık kar yağar. It often snows. She doesn't like wind. O rüzgarı sevmez. He doesn't like windy weather. Rüzgarlı havayı sevmez. Is it hot or cold today? Bugün hava sıcak mı soğuk mu? What is the weather like? Hava nasıl? There are a few clouds. Birkaç tane bulut var. It's a bit cloudy. Hava biraz bulutlu. Is there any ice on the roads? Yollarda buz var mı? Is it icy? Diyeceğiz. Is it icy? Buzlu mu? It's windy today. Bugün hava rüzgarlı. The wind is blowing today. Rüzgar bugün esiyor. Evet, şimdi diyor ki a lot, a lot of, a bit, a bit of'u kullan diyor. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. A lot ve a bit sadece e, yüklemlerden sonra, fiillerden sonra, a lot of ve a bit of ise isimlerden önce kullanılır. Bakın örnekte we had a lot of rain this morning. Bu sabah çok yağmur yağdı. But it's good for the garden. Ama bahçe için iyi bir şey bu. Şimdi dikkat edin, wet demiş. Wet bir sıfat. Sıfattan önce ne kullanıyorduk arkadaşlar? A bit. It's a bit wet today. Bugün biraz ıslak yani yağmurlu anlamına geliyor. There was, bakın isim var, rüzgar. Şimdi bakalım olumlu mu olumsuz mu? I couldn't use my umbrella dediğine göre şemsiyesini kullanamamış, o halde a lot of wind. Bu sabah çok fazla rüzgar vardı. Şemsiyemi kullanamadım. It snows in the mountains diyor. Snows fiil olduğuna göre a lot veya a bit kullanacağız. Sometimes over twenty centimeters a day. Evet, günde E, yirmi santimin üzerinde kar yağarsa çok kar yağar. It snows a lot in the mountains. Dağlarda çok kar yağar. Bazen günde yirmi santimetreyi aşandan fazla. There is, evet, az rain, a bit of rain, but not much. Birazcık yağmur var ama fazla değil. You don't need your umbrella. Şemsiyeye ihtiyacın yok. Evet, beş. It snowed. Çok mu az mı acaba bakalım. Last night only two centimeters. Evet, az yağmış. It snowed a bit. Dün gece biraz kar yağdı. Sadece iki santimetre. It rained. I couldn't go out. Dışarı çıkamadığına göre çok yağmur yağmış. A lot yesterday. It rained a lot yesterday. Dün çok fazla yağmur yağdı. Dışarı çıkamadım. It is not a bad day. Kötü bir gün değil. Evet, biraz bulutlu. It's a bit cloudy but with some sun. Ama biraz da güneş var. Don't go out in your car. Evet. Arabayla dışarı çıkma. There is a lot of ice diyeceğiz. Çünkü yollarda çok fazla buz var. Evet, şimdi mevsimlerde hava nasıl arkadaşlar? Seasons mevsim demekti biliyorsunuz. Evet, storm diyor. Storm fırtına demek. Evet, bakalım arkadaşlar aşağıya. In my country, benim ülkemde, bizde the weather is the weather in spring, ilkbaharda changes all the time. Hava durmadan her zaman değişir. Change değişmek, all the time her zaman. It can be dry and warm. Hava kuru ve sıcak olabilir. But we often have showers. Ama sık sık sağanak yağmur yağar. Showers sağanak yağmur demek arkadaşlar. Yani hızlı yağıp biten hemen. It can get very hot in the cities in summer. Şehirlerde yazın çok sıcak olabilir. And then suddenly we have a storm. Ve daha sonrası aniden bir fırtına çıkar. Suddenly aniden, storm fırtına. It is a lot better on the coast. Sahil, sahil, e, sahilde, kıyılarda biraz daha hava iyi. Hava çok daha iyi pardon. Where ki sahillerde hava daha serin.
olduğu için daha iyi. In autumn, sonbaharda, we have strong winds and heavy rain. Sonbaharda güçlü rüzgarlar var, sert rüzgarlar ve çok fazla yağmur var. Heavy rain ağır yağmur demeyelim de çok çok fazla yağmur yağar. Winter brings clear skies and sunny days. Kışın açık gökyüzü ve güneşli günler getirir. But it's extremely cold. Ama hava aşırı soğuktur. Extremely aşırı. Skies gökyüzü arkadaşlar. Sunny days güneşli günler. Evet, sağ taraftaki derecemize bakalım. Hot sıcak. Warm ılık. Cool serin. Cold soğuk. Change değişmek. All the time her zaman. Dry kuru. Yani kuru derken yağmursuz. Wet ise ıslak yani yağmurlu. Shower sağanak yağmur. Aniden başlayıp biten yağmur. Suddenly aniden. Storm fırtına resimde görünüyor. Better than daha iyi. Evet, bu better than arkadaşlar good sıfatının yani iyi sıfatının kıyaslama hali. E, tersi ise daha kötü, worse than. Bakalım örnek cümlemize. The weather here is quite good. Burada hava oldukça iyi. But the weather in the south is better. Ama güneydeki hava daha iyi. Better. Strong with winds. Güçlü rüzgarlar, sert rüzgarlar diyoruz arkadaşlar biz Türkçe'de. Ki o da a fifty kilometer per hour wind is a strong wind. Saatte elli kilometre hıza ulaşan rüzgar güçlü rüzgardır, sert rüzgardır. Heavy rain, yoğun yağmur diyelim. Sky gökyüzü, clear skies açık gökyüzü, bulutsuz. Extremely çok, aşırı demektir. Evet, şimdi diyor ki doğru kelimeyi işaretleyiniz. Warm weather is very nice olur. Uncomfortable olmaz, rahatsız. Niye? It was very sunny between. Arkadaşlar between deyince hatırlarsanız iki şey arasında diyorduk. O halde arkadan gelen ismin çoğul olması lazım. Storm tekil, showers çoğul. Sağanak yağmurların arasında hava çok güneşliydi. The showers doğru cevap.
Suddenly, aniden yağmur yağmaya başladı. It started raining. Extremely olmaz. Aşırı derecede demek o. The sky is very clear olur. Açık this morning. Bu sabah gökyüzü çok açık. Yani hiç bulut yok. Showers, sağanak yağışlar usually last. Genellikle sürer. Last sürmek demek arkadaşlar. A few minutes, birkaç dakika sürer. Adı üzerinde sağanak. Birkaç saat sürmez. We had some very strong winds diyeceğiz. Sert rüzgarlar last night. Dün akşam çok sert rüzgarlar vardı bizde. The weather changes all the time. Hava durmadan değişiyor. Evet, rains diyemeyiz arkadaşlar. It dememiz lazım. It rains, it snows derken. Evet, şimdi diyor ki soldaki cümleleri büyük harflerle yazılan kelimeleri kullanarak yeniden yazınız diyor. It is wet outside demiş. Dışarısı ıslak, yani yağmurlu. It's raining outside. Burada da rain'i kullanmış. It rained a lot last night. Dün akşam çok yağmur yağdı. There was there was a lot of rain last night. Dün akşam çok fazla yağmur vardı. The weather here isn't as good as Spain. Buradaki hava İspanya'daki kadar iyi değil. The weather in Spain is better than the one here. Buradaki havadan. The one weather diyorum arkadaşlar. Here. Bu konuyu gramer derslerinde anlattık. Kıyaslama bölümünde arkadaşlar. Orada tekrar takip edebilirsiniz. There was a bit of rain in the afternoon. Öğleden sonra birazcık yağmur vardı. Shower. There was a shower in the afternoon. Öğleden sonra sağanak yağmur vardı. The weather's different every day. Hava her gün farklı. The weather changes every day.
It isn't wet today. Bugün ıslak değil, yani yağmurlu değil. It is dry today. Bugün hava kuru, yani yağmurlu değil. We had heavy rain and strong winds. Ee, yoğun yağmur ve sert rüzgarlar vardı. We had a storm. Bizde fırtına vardı. There are no clouds in the sky. Gökyüzünde hiç bulut yok. There are clear skies. Gökyüzü açık. There is snow every day in winter. Kışın her gün kar var. It snows all the time in winter. Kışın durmadan kar yağıyor. Evet, şimdi de bizim ülkemizi soruyor. Does your country have? Sizin ülkenizde yazın fırtına olur mu demiş. We have we often have storms in summer. Evet, bazen güneyde oluyor. Ee, sık sık demiş. Sometimes diyelim biz. Neyse, bu örnek cümle. Does your country have a lot of showers in spring? Sık sık e, sağanak yağış olur mu? İlkbaharda yes. Does, e, does your country have much snow? Vallahi büyük şehirlerde hiç kar yağmıyor ama doğuda falan yağıyor. Yes diyelim. Does your have Does your country have good weather in summer? Yes. Evet, yazın güzel oluyor. Yes. Does your country have dry winters? Aa, sometimes diyelim. Yani yağmursuz bir kış nadir. Heavy rain in spring. Evet, yoğun yağmur yağar. Ortalığı seller götürür. Yes. Strong winds. Buna da sometimes diyelim. Evet arkadaşlar, bu ünitede hava şartlarını inceledik. Yağmurdan, çamurdan, kardan bahsettik. Bununla ilgili İngilizce kelimeleri ve fiilleri öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere.